Eyvallah kardeşim.
Eyvallah. Şekerli bağın gelmiş. <clears throat> Eyvallah.
Abi gidi sevke götürmüşler.
Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Elde avuçtakini tükettik. Artık paraya saldıracağız. Bu kadar mahkumu kovalamak kolay değil ha.
Ben çocukları yollarına göndereceğim. Gitsinler, baksınlar. En azından akar olur.
Uyuşturucu, kadın, para satma harici ne iş olursa yapacağız. Allah günahımızı affetsin.
Amin.
Yeter ki hapisteki kardeşlerimiz zorluk çekmesin.
Öyle dur Cihat abi. Sen şimdi kendine çok risk alma. Bir bakak, süreç ne gösterecek? Hem bize bir dönem yetecek kadar kenemiz var. Allah büyük. Daha Seyfi'ye destek veren o haini bulamadık. Senin dışarıda, başımızda olman gerek abi.
Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum. Bir serseri gibi hayatımı boşa harcıyorum.